Merhaba sevgili dostlar. Keyifli ve güzel bir gün diliyorum. Bugün sizlere küçük bir kıssayı paylaşmak istiyorum. İzniniz olursa. Hoca İbrahim Havvas Hazretleri ve müridi arasında geçen bir kıssa. Kıssanın başlığı da şöyle ki: Reislik efendilik değil, hizmetkarlıktır. Reislik efendilik değil, hizmetkarlıktır. Hoca İbrahim Havvas Hazretleri müritlerinden biri ile hacca gitmek için yola hazırlanır. Yola çıkacakları zaman Üstad talebesine der ki, bu yolculukta ikimizden birisinin bu yolculuğun başı olması, reisi olması lazım. Ona itaat etmemiz lazım der. Üstada talebesi, Üstad reis siz olun der. Yalnız ben reis olursam benim sözlerime itiraz istemiyorum. Yolculuk bitene kadar, gidip gelene kadar sözümden dışarı çıkmayacaksın der. Ve kabilleşirler, sözleşirler. Peki efendim der. Birlikte yola koyulurlar. Bir konaklama yerine geldiklerinde burada oturalım der üstad. Ve müridiyle birlikte otururlar. Oradan kuyudan üstad su çıkarır. Suyu müridine ikram eder. Etraftan çalı çırpı toplayaraktan ateş hazırlar, bir ateş yakar. Ateşte yanlarında olan azıklarından, erzaklarından hazırlar ve müridine ikram eder. Bu hal böyle olunca müridi rahatsızlanır, sıkılır. Bana ne zaman iş yaptıracaksınız efendim der. Zamanı gelince der o da. Ve yol boyu böyle bir rahatsızlıkla mürit kutsal topraklara kadar gelirler. Kutsal topraklarda farz ve sünnet ibadetlerini yerine getirirler, vecibelerini yerine getirirler. Ve orada Üstad İbrahim Havvas Hazretleri müridine şöyle der. Evladım, halktan bir topluluğa reis olursan eğer, halktan bir topluluğa reis olursan ve sana yaptığımın aynısı gibi sen de halkına öyle davran der. Yani reis başkalarının kendine hizmet ettiren değil. Reis başkalarını kendisine hizmet ettiren değil, onlara hizmet eden, insanların dünya ve ahiret mutluluğu için çalışıp çabalayandır. İnsanların dünya ve ahiret mutluluğu için Çalışıp çabalayan kimselerdir. Günümüzdeki reisler de böyle mi bilmiyorum tabii ki. Ama şu var. Yavuz Sultan Selim Han adına hutbe okunduğunda Hakimül Haremeyn dendiğinde hutbedeki hocaya seslenerekten Hakimül Haremeyn değil, Hadimül Haremeyn der. Yani Haremeynin hakimi değilim, Haremeynin hadimiyim, hizmetkarıyım der. Ama bugün günümüzde maalesef böyle değil. Şu sıkıntılı günlerde lütfen kendinize çok iyi bakın, dikkat edin. Devletimiz bizi bize bıraktı. Herkes kendi o halini kursun dedi. İşe gitmeyen, evinde bu zor günleri geçiren, ocağında çorbası kaynamayan eş dostlara Allah yardım etsin. İnşallah bu günler çabuk biter. Tekrar eski günlerimize döneriz. Şu günlerde görüyoruz ki eskiden burnumuzun ucuyla baktığımız neler varsa keşke şu an onları yapabilsek diyoruz ama maalesef ki yapamıyoruz. Ben tırnak içerisinde söyleyeyim. <laughs> Cübbeli Hoca dediğimiz Ahmet Hoca, buradan kulaklarını çınlatayım, onu çok seviyorum. Öyle çok seviyorum ki böyle içime sokasım geliyor onu. Korona ile ilgili, hastalıkla ilgili fetva doktorlardır diyor. O yanmaz kefen yapan mübarek ufacık bir virüsten korkuyor. Allah selamet versin. İnsanlarımız hakikaten zor durumdalar. Bu zorluklar inşallah birlik ve beraberlik içerisinde birbirimizin eksiklerini görerekten, eksiklerini gidererekten inşallah aşacağız. Ben her zaman söylüyorum, kıldığınız namazlar namaz değil. Eğer etrafınızdaki bir ihtiyaç sahibine el uzatamıyorsanız, ona muhabbet, sevgi veremiyorsanız vallahi kurtarmayacak, söyleyeyim. Çünkü anlatmıştım bu kıssayı. İbadetle geçiriyor bir kardeş. Tekrar paylaşayım. Ve o kardeşin de annesine bakan bir kardeşi var. Secde anında uykuya kapanıyor. Bir nida oluyor. Diyor ki senin yaptığın ibadetlere bizim ihtiyacımız yok. Kardeşini gelmiş geçmiş tüm günahlarını affettik diyor. Annesine bakan kardeşi için o ses. Seni de kardeşinin hürmetine affettik diyor. Hemen irkiliyor ve cevap veriyor. Diyor ki ben ibadet ediyorum. Nasıl ibadetlerimin karşılığı kurtuluşum değil mi dediğinde senin ibadetlerine bizim ihtiyacımız yok. Ama bakıma muhtaç olan annenin o kardeşinin bakımına ihtiyacı var diyor Cenab-ı Hak. Lütfen bu mealde ihtiyaç sahibi eşimizi, dostumuzu görelim. Evvela akrabalardan başlayalım, yakınlardan başlayalım, komşumuzdan başlayalım. Öyle ayetler getirdi ki diyor Cebrail aleyhisselam için Peygamber Efendimiz, komşuyu komşuya mirasçı bırakacak Allah zannettin diyor. Evet, hakikaten komşumuzla ilgilenelim, Onlar dışarı çıkamayabilirler, ihtiyaçlarını göremeyebilirler. Şu an tabii ki yoğunluk var. Devletimiz imkanları ölçüsünde polisimiz, belediyemiz, sağlık görevlilerimiz ulaşmaya çalışıyor ama düşürmek, hattı düşürsen dahi o hizmete ulaşabilmek çok zor. Lütfen komşularımızda, oturduğumuz binada, mahallede, sokakta insanlar varsa biliyoruz bu insanları. Duyarlı olun diye sürekli söylüyoruz. Bu insanlara bir sorun, telefon açın, bir ihtiyacı var mı sorun, ekmek alırken, market ihtiyaçlarını görürken lütfen onları da unutmayın. Ve siz sevgili dostlara şu sözlerle programı ve yayını bitireyim. Hepinizin evinde muhakkak vardır, olduğunu düşünüyorum. Yoksa da yarın lütfen evlerinize alın. Aktarlarda var, marketlerde var. Çörek otu. Hadis-i şeriftir. Her gün 21 adet, her gün 21 adet düzenli olaraktan çörek otu tüketiniz. Çörek otu ölümden kalan her şey şifadır buyuruyor Peygamber Efendimiz. Ve çörek otunun ayrı bir özelliği de immün bağışıklık sistemini güçlendiriyor, kuvvetlendiriyor. Ve bu hastalığa yenik düşen insanların ekserisinde ya kronik rahatsızlıklar var ya da bağışıklık sisteminde sıkıntılar olduğu için bu hastalığa yenik düşüyor. Yani yaş ortalaması büyük yaşlarda, ileri yaşlardaki eş dostları kaybediyoruz ama bağışıklık sistemi ve kronik rahatsızlıkları olan gençlerde de vefat haberlerini duyuyoruz. Lütfen kendinize çok iyi bakın, sevgiyle, muhabbetle kalın.